Enforced equilibrium.
Herkese selam, ben Shentinel. Ee, plat bir yok plat dört, e, yirmi sekiz L P'deyiz. Dün bayağı oyun spamladım. beş tane falan oyun attım. Sadece bir tanesini <laughs> kazanabildim. Bu skin'i çıkardığımızdan beri oyun kazanamıyoruz. Ama benimle alakalı değil yani. Şey, oyunlar dakika üçte bitiyor o yüzden. Botta bir anda üç kill alıyor karşı A D C. Sonra dakika on beşte gelip bana tek atıyor falan. Daha itemimi bitiremeden. O tarz oyunlar oynadık. Ee, benim hatam, sürekli oyun spamlamamam lazımdı. İki oyun üst üste kaybedince bırakmam lazımdı. Ben o durumu düzeltmek için sürekli oynamaya başladım ve daha çok kaybettim. Sonra girdim normal oyun oynadım. Onları da <laughs> kaybettim. Sürekli kaybettim dün. Arada böyle bir lose streak'e girmek lazım. <laughs> İnsanın... Bir de şeyi kapattım. Şeyi fark etmişsinizdir. Chat'te kimse konuşmuyor. Çünkü chat'i kapattım. Çünkü her oyun küfür, hakaret, sataşma. Her oyun istisnasız. Kapattım artık. Mentalimizi korumamız gerekiyor. Hani ne kadar en sakin insanı getirin. Şu T R serverında iki oyun attırın. Alabilir miyim? Tamam. Bu kadar küfür hakaret deyince mecbur kendini kötü hissetmeye başlar. Ee, Akali'yi anlatayım birazcık. Akali bakın şey yapıyor. Q'suyla sürekli, e, hem minyonlara hem bana vurmak isteyecek.
Bunu yapmalıyım.
Öyle bir şampiyon. Hareket paterni hep aynı olacak. Onun etrafında oynamamız gerekiyor. Yani Q'sunu attığı sırada benim de kalkan çekip, e, kendimi korumam gerekiyor. Bu yok. Nereye gitti acaba?
Hepsi birbirinden değersiz.
Oğlum red'e mi çöküyorlar? Yo. Kayboldu adam. Neredesin? Güzel hasar bıraktım.
Dengeyi koruyamam.
Baitleyeyim şöyle. Trundle gelsin. Heh. Çok güzel. Helal sana. Vur bir tane daha. Çok iyisin.
Anlaşıldı.
Al al hepsini al. Önemli değil benim için. T P'si var ama zaten yetişecek. Tamam.
Dengeyi kur.
Ee, ilk item direkt şey yapabilirim. Titanic Hydra. Bu ne? Graves aşağıdaki e, Yampiri'yi almaya gitmiş. Orada yine bir fight dönecek ama bot lane yok. Çıkması lazım. Karşı bot lane önce gelecek çünkü.
Hedef.
Q atacak sandım. Kalkanımı açtım. Çok güzel. Katarina'mız çok iyi. Hadi oğlum. İşte dedim bot lane yok dedim. Bu nehirlerde olan fight'ları bot lane'in gitmesi çok önemli. Karşı bot lane geliyorsa da sizin bot lane'iniz botta farm yapıyorsa
Yapmalıyım.
güzel. Tamam. E, kata ölmesin yeterli bizim için. Çok fazla minyon birikti. İçinde savaşmayacağım. Şurada bir freeze deneyelim de çok fazla minyon var. Tamam, base atıyor. O adamı var ya.
Amaçlarımız
Bu da bütün wave'i kaçıracak şimdi. Base atmaması lazım. Aynen. Tamam. Sonunda şey yaptı. Akıl etti. Bu kadar minyonu freezelemişken base atarsa kazanırım lane'i. Direkt lane'i bana teslim eder.
hepsi birbirinden değerli.
Şu an doğru bir hareket yaptı. Ne alalım? Ayakkabımı bitirmek istiyorum.
Gölgelerin içinde.
Ee, yanına da bir tane uzun kılıç. Hasarımız artsın. Şeyde fark ediyorum bu arada. Sabahki oyunlar daha chill geçiyor. Öğlenki oyunlarda hep kaos var. Herkes birbirine giriyor böyle. Plan yok oyunların hiçbirinde. Sürekli adamları kesem. Adamları kesem. Flash atam kafalarına. Hiç objektif düşünme falan hiçbir şey yok. Hani Shen toptan split atsın, o sırada biz midde oyalayalım falan yok. Direkt Allah'a emanet. Şey yapamıyoruz. Güzel. Z A F K kalacak şimdi. İzleyin. Oğlum bu nereden geldi? Benim ultime binip gelmiş. Şu adama yardım edelim, base atalım. Güzel. Şimdi şeyleri kapattığımız için, chat'i kapattığımız için tek iletişim kaynağımız e, pingler bol bol kullanacağım. Hani gank Z mesela bota roam atıyordu. Full spamladım geri çekil pingini. Lane bana gelecek.
Bunu yapmalıyım.
Graves'i görene kadar da agresif oynamayacağım.
Geldi. Bana geldi adam. Güzel. Alır mı? Vur bir tane daha. Akali double buff alabilir şu anda. Kaçtı mı? Neyse tamam. Bırak abi lane'i, bende lane. Abi bıraksana, freezeleyeceğim. Aa, kaçırmak istemiyorum çünkü. Adam da freeze'imi bozdu. Güzel. Kaçırmadık.
Şerefim için.
Akali'yi nehirde sıkıştırıyoruz. Ben de geleyim. Çok iyi, çok iyi.
Amaçlarım. Kılar.
Rünlerden artık şey giriyorum. Mükemmel avcı. Çünkü e, bol bol ulti atmak istiyorum. E, Platelo'nun maçlarına daha çok yakışıyor bence. Sürekli olay çıktığı için olaylara katılmamız gerekiyor.
Bunu yapmalıyım.
Graves bota inmiş. Tam oyala, oyalayabildiği kadar oyalasınlar. Tamam, güzel. Bitti oyun ya.
Gölgelerin için.
Ben niye böyle bir şey yaptım? Kaçabilecek miyim acaba? Vurma. My bad. Gereksiz dive girdim yani. Niye öyle bir şey yaptım?
Çöktü.
Ee gidemedim. Bir dakika, bu nasıl bir mekanik?
Hiçliğin işareti.
Şimdi Zilean ulti atınca ben gidemiyor muyum? Garip. Adam Zilean'ın ultisinde öldü diye gidemedim. Demin yaptığım aynı şeyi yapıyor. Kaşınıyorum. Bu adama dive giremeyiz ama.
Dengeyi
Nerede oğlum bu? Tamam. Blitz de nereye gitsek oradan çıkıyor lan.
İşte gidiyor.
Zed gelebilir bize. Çık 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 çık. Ben çıkıyorum, burası bayağı kötü. İki tane shutdown verdik. Lane'e giderken kayıcı dalmayı unutmayalım.
Hepsi birbirinden.
Fazladan X gold. E sıçratardım da takip etmezler şimdi. Çok güzel. Direkt ejdere gidelim. Free şu anda. Adamları bayağı iyi ezdik.
Ben
Zed ölür mü acaba? E sıçram var. Tamam. Zil'in ultisi aldım.
Hedef
Nice. Şu kuleyi de alıp base atalım. Altınlarımızı harcayalım. kırk saniye sonra bitiyor alamet. Yetişmeye çalışalım.
amaçlarımız aynı.
Tamam hadi otuz beş saniyede almaya çalışalım da ben ihtimal vermiyorum. üç kişi alırız ama belki. Güzel alabiliyormuşuz üç kişi. Ben alayım mı? Top lane'i açalım. Takım hazır yanımızda duruyor. Baron da çıkıyor aslında. Baron'u da alabiliriz.
Hepsi birbirinden bağımsız.
Mantıklı.
Geldim. Koş koş koş, adamların üstüne. Double taunt. Şuraya alamet açacağım. Mid'e de açabilirdim aslında da neyse tamam, onlar mid'e itsin, ben de toptan alametle şey. Hem mid'den hem toptan baskı. Şu an F F vermeleri gerek. İnhibe de vuracak. <laughs> Nexus'a da vuracak. Bir tane kill alsaydım ya. Neyse. Ya taşı, böyle maçlarda taşınmayı bileceksiniz. Yani ultinizi atacaksınız adamlara, sırtlarına bineceksiniz adamların. Dünün telafisini yapıyor oyun bana. Dün çok oyun kaybettiğim için güzel insanlar veriyor. Bakalım hasarlara. Tabii ki de Trundle'a vereceğim. Yine iyi vurmuşum ya. Fena değil. Neyse, bir sonraki maçta görüşürüz.